Veladet gecesinde Elegance TV YouTube kanalı canlı yayında buluşalım.
Veladet gecesinde Elegant TV YouTube kanalı canlı yayında buluşalım.
Veladet gecesinde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum gecesinde Elegance TV YouTube kanalına, Kur'an ziyafetine hepinizi bekliyoruz.
Mevlid Kandili programında Efendimizin gelişiyle kadının hak ettiği en yüksek mevkiye nasıl yükseltildiğini paylaşmak üzere Elegant TV YouTube kanalında buluşalım.
Efendimizin veladet gecesinde Elegance TV YouTube kanalında bir naat ve aşr-ı şerifle ben de inşallah bulunacağım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu münasebetiyle Mevlid Kandili'nde Elegant TV'nin canlı programında buluşalım inşallah.